Selam. Bugün eşyalarımı puanlıyorum. Bir tane arkadaşımın verdiği böyle bir kalem var. Bunun üzerine onda 6. Şimdi bir de şöyle bir tane İngilizce defterim var. Bunu da seviyorum ama birkaç şurası yüzünden onda 9 veriyorum. Göz bandım. Onda 10. Beni yalnız bırak. Gelen kişi her zaman yani hemen beni yalnız bırakıyor. Takma vampir dişim. Vampir dişimi yani biraz ağzıma sığmıyor ama yine de güzel. Onda 8. Şimdi şöyle bir tane oyuncak fotoğraf makinem var. O da onda 5. Eh yani sadece geceleri gözüküyor. Aa, sizi görüyorum.